Değerli arkadaşlarım, günaydın. Ben bugün size söyledim ya, size söyledim, dedim şey yapacağım. Ne yapacağım? Dedim kekik yap. Ay kekik niye de ya? Hedik yapacağım. Hedik yapacağım. Soğanımı yaptım. İki büyük baş soğan attım içine değerli arkadaşlarım. Şimdi teker teker size söyle, sana söyleyeceğim. Domates salçası, bir büyük kaşık biber salçası. Hı. Biraz da da domates sosu da koyacağım. Üç kaşığa yakın koydum. Hı. Sonra buğdayı boşaltayım. Hı. Tam buğda bu değerli arkadaşlar. Diş buğdası diyoruz biz buna. Bakar mısınız? Dün geceden beri kaynatıyorum. Hı. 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 Bu tam buğda. Dediğim buğdalar şey, şey dövülmüş buğda değil. Tam buğda. Şimdi ne yapacağım? Şimdi de de nohutları boşaltacağım içine. Değerli arkadaşlarım. Hı. Şimdi de de nohutları içine boşaltacağım. Hı. Hı. Biraz da bir kaşık da pul biber atacağım. Bir kaşık da nane atacağım.
Kekik atacağım. Bu hedikin diş, diş hedik, diş buğdanın ilacı kekiktir. Hı. Kekikimi de attım. Biraz da karabiber koyacağım. Hı. Hı. Diş buğda değerli arkadaşlarım. Hı. Hı. Şimdi bu kısık ateşte bu kaynar versin, kısık ateşe koyacağım değerli arkadaşlarım. Diş buğdam hazır oldu. Bir en fazla yarım saat sürecek. Çünkü dünden beri bu su kaynamada şey bu buğdalar çok geç pişiyorlar. Dünden beri ben kaynatıyorum buğdayı. Değerli arkadaşlarım. Bitti. Hazırladım. Afiyet olsun. Karabiber koydum, pul biber koydum, kekik koydum, nane koydum. Kırmızı şey, sos koydum. Biber salçası koydum. Hepsini koydum. Allah'a emanet olun. Beni izlemeye devam edin değerli arkadaşlarım. Kapattım.